Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun selamlar.
Selamlar Barış.
Şimdi tabii dün konuştuk seninle beraber. Dün sabah o sıcak haberi, tarihi kararı, tarihi açıklamayı beraber değerlendirdik. Tabii sonrasında açıklamalar geldi, tartışılıyor, konuşuluyor. Çeşitli boyutlarıyla değerlendiriliyor. Fakat şunu görüyorum elbette. Yani tamam, hani metinde tartışılan taraflar var vesaire, biz de konuştuk ama en nihayetinde hiç bu açıklamadan dolayı PKK'nın pes edişiyle alakalı bir mutsuzluk görmüyorum. Herkes mutlu. Türkiye açısından tarihi bir gelişme. Yani yarım asırlık, neredeyse yarım asırlık bir belanın sona ermesinden dolayı herkes mutlu.
Tabii, tabii.
Ama tabii tereddütler yok mu? Var. Yani işte nasıl olacak? Bu sürecin daha öncekilerden farkı ne? Bunlar açıklıyorlar ama hakikaten silahı bırakırlar mı? Yarın öbür gün bir aksilik olur mu? Gibi bir takım endişeler, bazı tereddütler de var. Ama dediğim gibi en nihayetinde herkes bu sonuçtan dolayı mutlu. Ülkemiz için hayırlı olsun noktasında herkes. Sana hemen şunu sorarak başlayayım. Sonra da ana başlığımızı aslında konuşacağız. Bu gelen ilk tepkileri, yansımaları, toplumdaki karşılığını sen nasıl değerlendiriyorsun şu an itibariyle?
Şimdi şöyle bir kere o metinde bazı ifadelere milletimizden takılanlar olmuş. Şimdi takılma nedenlerinden bazıları muhalif motivasyonla hareket etmeleri olabilir. Yani bu hükümetin döneminde örgütün silah bırakması bir başarı sonuçta. Yani nasıl ki merhum Ecevit'in biliyorsun azınlık hükümeti döneminde Abdullah Öcalan yakalandığında bunun o dönem Ecevit Partisi'ne, Ecevit'e çok ciddi katkıları olmuştu, etkisi olmuştu, olumlu etkisi. Sonuçta bu da hükümete artı yazacak. Yani hangi dönemde yapılırsa mesela işte Kasım Süleymani suikastı Trump'a yazmıştı, Trump döneminde yapılmıştı falan filan. Yani bu tür şeyler hem dünyada hem Türkiye'de oluyor. Muhalif motivasyonla hareket edenler bir kere hükümetin hanesine bir artı yazılması dolayısıyla biraz tedirgin oldular. Çünkü dediğin gibi 52 yıllık bir beladan bahsediyoruz. Ta 73 yılından itibaren Apocular diye anılan, 78'de adını PKK olarak açıklayan bir örgütlenme, 84'te silahlı teröre başlayan bir örgütlenme silah bıraktığını ve ne diyelim kendisini PKK adıyla çalışmalara, faaliyetlere son verdiğini açıklıyor. Çünkü o cümle de ilginç. Birazdan detaylandırırız onu. Bu hükümete yazar. İki, bazıları Lozan ifadesine takılmış. Ben şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani yıllardır örgütü takip ediyoruz. Örgüt zaten yıllardır. Yani örgüt metinlerinde hep Lozan falan geçer zaten. 1924 Anayasasına yönelik söylemler geçer.
Yani sonuçta bunlara saldırı yapar. Lozan'a örgüt saldırdı diye Lozan mı değersizleştirilecek? Yani 2002 yılında ben sosyal medyamda da paylaştım.
Yani. Ya biz bu örgütten mi öğreneceğiz Lozan'ı falan? Değil mi?
Yani aynen öyle. Yani yıllardır örgüt zaten Lozan'a karşı mücadele yürütmeye çalışıyor. Kendi çapında mücadele yürütmeye çalışıyor. Lozan'ı mı zedeledi? Lozan'a zarar mı verdi? 2002 yılında o dergi var bende. Örgütün yayın organı evimde durur arşivimde. İkinci Lozan'a hayır diye 2002 yılında yazmış. Yani adamlar yıllardır zaten Lozan karşıtlığı yapıyor.
Hı.
Yani artı şimdi Lozan ondan sonra üniter yapı zarar görecek falan. Ya bunlar öyle bir şey yok. Yıllar yazdıkları yıllardır aynı şeyler. Ha şöyle bir eleştiri var. İşte yıllardır aynı şeyler ama ilk defa hükümet ve devlet kanadı olumlu yaklaşıyor bu açıklamaya. Yani yıllardır olumlu yaklaşmıyor. Ya bu açıklamaya olumlu yaklaşılmıyor. Bu açıklama aslında esas mesele oradaki bir iki cümlelik bir metin. Biz silahlı faaliyetleri durdurduk, bitirdik, silahları bırakıyoruz. Artı PKK'yı kapatıyoruz deyim yerindeyse. Dükkanı kapatıyoruz. Esas olan o.
Tabii.
Yani şimdi gerisi lafız güzel. Yok efendim üniter yapıdan vazgeçilmiş, özellik verecekmiş. Ya bunlar nereden uyduruluyor ben de çözemiyorum ama yani daha ne kadar anlatacağız bilmiyorum. Defalarca anlatmamız gerekiyorsa defalarca anlatalım. Yani üniter yapıdan vazgeçilmeyecek. Türk milletinden vazgeçilmeyecek. Ki Türk milletinin en önemli unsurlarından bir tanesidir Kürt kardeşlerimiz. Bak Türk milletinin en önemli unsurlarından bir tanesidir diyorum. Çünkü bizim millet tanımımız ırkçı, faşizan, antropolojik bir tanım değildir.
Hiç olmadı tabii.
Sibirya taygaların hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman Türklere ırkçılık manyak tutmaz. İstedikleri kadar sokmaya çalışsınlar. Bak istedikleri kadar şey yap. Türklerin ırkçı olması mümkün değil. Çünkü zaten Sibirya taygalarından başlayan bir yaşam ve çok geniş coğrafyaya yayılan, bak dünyada başka bir halkta yoktur, millette yoktur bu. Çok geniş coğrafyaya yayılan ve gittikleri coğrafyalardaki halklarla da kaynaşıp o kültürleri de kendi kültürünü alarak güçlendiren, zenginleştiren ve aynı zamanda o kültürlerle de iç içe geçen, Kürtlerle de aynı şekilde iç içe geçmiş ve zenginleştirmiş bir millet olmuşuz.
Doğru.
Türk milleti. Bu ırkçı bir tanım değildir ve Kürt bu milletin en önemli unsurlarından bir tanesidir. Şimdi Türk milleti de zarar görmeyecek.
Tabii.
İlk dört madde de zarar görmeyecek. Ha şimdi diyecekler ki ya Kenan Evren de Türk milleti diyordu. Ya Kenan Evren'in Türk milleti demesi Türk milletine zarar mı verir? Kenan Evren Türk bayrağına sahip çıktı diye, sözde sahip çıktı diye biz Türk <laughs> bayrağından mı soğuyacağız? Değil. Yani biz Kenan Evrenler gibi değiliz. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibiyiz. Biz Diyap Ağa gibiyiz. Milletimize de, bayrağımıza da, vatanımıza da öyle sahip çıkıyoruz. Yani o açıdan bunlar zarar görmeyecek. Örgüt kendisini feshedecek. Evet, rahatsız olacağımız kelimeler duyabiliriz. Ama bunların gerçekleşme oranı çok zayıf. Hatta neredeyse sıfır.
O açıdan yani bazı şeylere çok takılmamak lazım.
Evet.
Eleştiri lazım. Eleştiri diri tutar. Yapıcı eleştiri. Dikkatli olmak açısından. Çünkü örgüt, ben dün şeye baktım Barış, ki sen de bunu çok yaparsın. Görsel anlamda o beden dilleri aslında ne hissettiklerini gösterir. Ben dün o görüntülerde Duran Kalkan'ın, Cemil Bayık'ın, ondan sonra diğerlerinin falan görüntülerine baktım.
Hı hı.
Bir Murat Karayılan acaba silahlı kanadın başındaydı artık. Çünkü ölenler onlar. Onlar acaba mutlu olduğu için mi biraz şeydi, onu da görmedim ama diğerlerinin hepsinin suratından düşen bir parçaydı.
Tabii.
Barış, yenildikleri çok belli. Yani bizim sosyal medyayı takip etseler neşeleri yerine gelir. Ya biz yenildik, bunlar kendileri birbirlerine girdiler. Bizim galip geldiğimizi zannediyorlar der. <laughs> Yani o beden dilleri bir kere yenildiklerini gösteriyordu. Cemil Bayık'ın suratından düşen bir parça, Bese Hozat'ın suratından düşen bir parça, düşüncelere dalıyorlar. Sabri Okun'dan tut, ondan sonra Helin Ümit'ine kadar düşüncelere dalıyorlar falan. Yani gitmişler artık. Bir şeyler talep etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Kendi tabanlarına bir mesaj. Bakın kuyruğu dik tutuyoruz mesajı göndermeye çalışıyorlar. Ama yok, bitti. Bitti bu olay. Liderleri söyledi bunu. Bitti. PKK öldü dedi. Ömrünü tamamladı dedi. Daha ne diyecek? Yani ve bu örgüt bir açık söyleyeyim lider örgütlenmesi. Ya adı üstünde 73'te Çubuk Barajı'nda toplandıklarından itibaren 78'e kadar, hatta 84'e 90'a kadar apocular olarak anılan bir örgütten bahsediyoruz. Yani lider merkezli bir örgüt bu yani.
Tabii. Şimdi tam da söylediğin yerde oraya gelelim o zaman. <clears throat> Dediğin gibi lider şeyli bir örgüt. Şimdi hatırla şeyi, daha önceki yılları ne derdi?
Tabii.
İşte açlık grevi yapılacak, yapılır. İşte ne bileyim kepenkler kapanacak derdi.
Anında yapılırdı.
Tak kepenkler kapanırdı.
Tabii.
Böyle bir yapıdan söz ediyoruz. O yüzden hani bir
Yıllarca yönetti. Cezaevinden bile yönetti
aynen öyle. Hani
sözde partisini, gerçekte terör örgütünü.
aynen öyle. Çünkü şöyle bir söylem de vardı ya <clears throat> affedersiniz sürecin başlangıcında. Ya bu saatten sonra Öcalan'ı kim dinler? Öcalan mı kaldı? Değil.
Ya değil.
<laughs> Öyle değil. <clears throat> Öyle olmadığını gördük.
Aynen.
Şimdi tam da Öcalan demişken toplumda tereddütler de var dedim ya. Hani biz bu sürecin başından itibaren bir şeyi konuştuk. Ne oluyor? Hatta bir Öcalan meclise mi gelecek? Meclise mi açıklama yapacak? Dendi ortalık tabii haklı olarak kıyamet koptu. Ben mesela kendi adıma söyleyeyim. Şu anda hala ekranda DEM Parti temsilcileri çıktığında onlar öyle kullanıyorlar. İşte sayın ifadesini kullanıyorlar. Bu beni çok rahatsız ediyor örneğin. Hala. Eminim seni de rahatsız ediyor. Yani bunlar var bir tarafta.
Doğru. Doğru.
Ha yani biz tabii bir taraftan bunları biraz böyle içimizde yaşayarak memleketin hayrına olacak bir süreç bağlamında belki biraz şey yapıyoruz. Hani tolere etmeye çalışıyoruz. Ama tabii toplumdaki soru işareti şu. Bu Öcalan ne olacak şimdi? Tamam. PKK kendini feshediyor. Silah bırakma açıklaması yapıyor. Süreci ihtiyatlı bir iyimserlikle takip ediyoruz. İşte zaten devlet kanadından da gelen açıklamalar, iktidardan gelen açıklamalar da o yönde. Titizlikle takip edeceğiz. Sahada ne oluyor, ne bitiyor. Daha bir şey bitmedi. Henüz başındayız bu işin. Göreceğiz bakalım. İşte pek çok alternatif konuşuluyor. Şurada toplanacaklar, işte terör örgütü mensupları, teröristler şurada toplanacaklar. İşte bunların arasından eylemlere katılmış olanlar var. Eline silah almış fakat eyleme katılmamış. Bir de hiç eline silah dahi almamış olanlar var. İşte onlar ayrılacak vesaire, bu detaylar konuşuluyor. Bununla ilgili çalışma, planlamalar yapılmış, hala yapılıyor. Fakat Öcalan noktasında soru işareti şu: ya ne oldu şimdi? Ev hapsine mi çıkıyor? Ne oldu şimdi? Serbest kalıp yurt dışına mı gidiyor? Ne olacak bu Öcalan'ın akıbeti sorusu gündemde. Şimdi bununla ilgili de bir takım şeyler konuşuluyor. Yine kulislerden gelen bazı haberler var. Hatta 3 senaryodan söz ediliyor bugün. Basına da yansımış. Nedir bu senaryolar ve sence hangisi daha gerçekçi gözüküyor Öcalan'la alakalı olarak?
Ya şimdi senaryolara bakıldığı zaman hemen ben de o senaryo notlarıma bakayım. Yani çeşitli şeylerden bahsediyor. Yani mesela birincisi işte bir kesim gerek DEM Parti gerek işte örgüt kanadında sürekli bir fiziki özgürlük şeyi var. Yani Öcalan'ı serbest bırakın. Ama hatırlarsan bunu Ertuğrul Özkök de yazdı.
Hı hı.
Devletin içinden aldığı bilgiyle yazdı. Abdullah Öcalan devletle yaptığı bir görüşmede, devlet yetkilileriyle yaptığı bir görüşmede işte devletin ya seni serbest bırakırsak biz bile senin güvenliğini sağlayamayız dediğini söyledi, yazdı.
Hı hı.
Abdullah Öcalan'ın da çok çıkmak istemediği söylendi. Ha, şöyle bir formülasyon üzerine çalışılıyor, onu söyleyeyim. Ama şeyi okumaya devam edeyim. Yani notlarım üzerinden, bir telefonda notlar. Şimdi umut hakkı talebi üzerine bir tartışma var.
Hı hı.
Bunu ilk biliyorsun dile getiren Sayın Bahçeli.
Doğru.
Sayın Devlet Bahçeli dedi ki eğer dedi bunu yaparsan umut hakkı da düşünülebilir dedi. O minvalde bir şey söyledi. Şimdi bak şöyle bir durum var. Öcalan kaç senedir şeyde 26 yıldır. Bu evrensel hukukta var mı? Var. Evet. Bizim açımızdan PKK terörü çok maneviyatımızı çok manen bizi çok yaraladı. Bu süreçte canımız çok yandı. Şehitlerimiz var, şehit analarımız var, ailelerimiz var, gazilerimiz var.
Hı hı.
Ve bu bizim en büyük deyim yerindeyse manevi servetimiz. O insanlar bizim başımızın tacı olması lazım ki öyle yaklaşmaya çalışıyoruz. Çünkü her bir cümlenin onların yüreğini yaralama riskini almak istemiyoruz.
Doğru.
Sadece şunu söylemem gerekiyor. Evrensel hukukta eğer rehabilite olan bir suçlu varsa adam mesela toplu katil, adam seri katil diyelim ki 80 tane adam öldürmüş. Girmiş 20 senedir 25 senedir içeride bir bakıyorlar adam rehabilite olmuş aslında yani.
Rehabilite olduğu anda bu umut hakkı devreye girebiliyor. Şimdi Öcalan'ın rehabilite olup olmaması meselesine takılmalı mıyız? Takılabiliriz de takılmayabiliriz de. Bu sıkıntı işte.
Hı hı.
O yüzden umut hakkını kullandırırlar mı? İlk söylediğimle bağlantılı olarak çok Öcalan'ın bile razı olacağını düşünmüyorum. Neden? Dediğim gibi güvenlik meselesi önemli. Yani ondan sonra ek olarak DEM Parti'nin yeniden dizaynı. Çünkü şöyle bir durum vardı. PKK yani örgütün şeyine göre, örgütlenmesine göre PKK aslında bir parti.
Hı hı.
Yani adı üstünde Kürdistan İşçi Partisi. Parti olarak görüyorlar. İşte askeri kanat var, cephe örgütlenmesi var, başka başka kanatları falan var. En sonunda bunu daha da geliştirdiler biliyorsun. Sözde devlet yapılanması dedikleri KCK'yı kurdular. Şimdi PKK kendisini kapatırsa burada parti olarak, siyasi parti olarak DEM Parti kalacak. Şimdi DEM Parti'nin olağanüstü kongreye gidip yeniden yapılanacağı, bu çerçevede Öcalan'ın parti kuracağı, yeniden yapılananın partinin de başına geçebileceği, kendisi acaba meclis yolu açılır mı açılmaz mı falan. Ama bunun da sonuçta siyasi partiler kanununa ve anayasaya aykırı olduğu söyleniyor. Ya benim tahminimi söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi Demliler falan umut hakkını sürekli gündeme getiriyorlar ama benim tahminimi söyleyeyim. Öcalan İmralı'da kalmaya devam edecek. Öcalan yani ama şöyle bir şey olacak. Koşulları çok iyileştirilecek. Yani deyim yerindeyse istediğiyle görüşebilecek. Çünkü zaten biliyorsun artık yaşlandı da. Yani belli bir yaşın üstünde. Yani son demlerinde yaşıyor diyebiliriz. Bu noktada o çerçevede İmralı'da kalmaya devam edip orada işte gazeteci ise gazeteci, şeyse tabii ki devletin yine sonuçta onayıyla görüşmeler yapabilecek. Hani bunların ağzından deyim yerindeyse tecrit şeyini de almış olacaksınız.
Ben bugün bir şey duydum.
Olacak.
Mesela Ceyhun, bilmiyorum senin kulağına da geldi mi? Biliyorsun zaten 3 kişiyle kalıyordu. Dün mü?
Evet.
Dün mü? Önceki gün mü? Ya da belki tam tarihini bilemiyorum ama bugün benim duyduğum bir şey var. Bir kulis bilgisi.
Aha,
3 kişinin daha yanına gönderildiği ve Öcalan'ın sekreteryası gibi orada çok görev yaptıkları.
olabilir. Tabii tabii.
Neden o sekreterya? Çünkü bir süreç yürüyor ya, hatta işte PKK'da o şekilde açıkladı ya bu süreci, işte kendi ifadeleriyle tırnak içinde önderimiz Apo'yla falan filan diye.
Tabii. Ya bilmediğimiz şeyler de olabilir. Belki mektuplaşmalar falan vardır mesela.
Ha, mesela yani bu tip belki, tabii bu tip belki görüşmelerin imkanı biraz rahatlatılmış olabilir.
O tür şeyler. Evet.
İşte dediğin gibi DEM milletvekilleriyle ya da işte ilerleyen süreçte belki işte bazı kendi arzu ettiği yazar, gazeteci, işte fikir önderi vesaire gibi kişilerle görüşmeleri.
Aynen. Tabii. Ya Barış, bu meseleye bence şöyle bakmak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi dediğin gibi hepimizin yüreği yaralı. Sen bir de baba asker olunca çok daha hassasiyet biraz.
Tabii. Ben asker çocuğu olarak tabii bir de bölgeleri de çok yaşadım hem gazeteci olarak hem de gençliğimde.
Evet. Bir de aynen öyle. Aynen öyle. Yani hepimizin hassasiyetinin bir tık bir üstü daha olabilir. Çünkü sonuçta baba da ellerinden öpüyoruz bu arada.
Sağ olun.
Görevliydi. Yani sonuçta o açıdan da evet hepimizin gösterdiği hassasiyet gibi sende de özel bir hassasiyet var.
Tabii.
Hepimiz hassasız. Sadece şunu düşünüyorum. Geçen işte o Önder Özen'in şehidimizin, en son şehidimizin cenazesinde o kızının görüntüsünü gördüm. Ya Türk ordusu açık söyleyeyim, şehadete odaklanmış bir ordudur.
Tabii.
Dünyada başka böyle bir ordu yok.
Doğru.
Türk ordusunun bütün subayları, yani en üst düzeyinden o monşerleri geçiyorum, NATO subaylarını geçiyorum ama Türk subayları, Türk generallerinden tut, Türk subaylarına, Türk astsubaylarına, Türk uzmanına, Türk askerine. Hepsi şehadete odaklanmıştır. Şehadete yeminli bir ordudur Türk ordusu. Şehadetten korkmaz.
Hiç tereddütsüz tabii.
Sadece şu anlamda söyleyeyim. Hiç tereddütsüz. Ve bunu yaptığı için dünyada bugün nam salmış, namı olan bir ordudur Türk ordusu. Her türlü imkansızlığa rağmen korkulan bir ordudur. Emperyalist, zalimlerin korktuğu bir ordudur Türk ordusu. Bu yüzden de terörle aynı güçte terör örgütlerine karşı çok ciddi zararlar gören birçok ülke örneği varken Türkiye o Türk ordusunun kahramanlığı dolayısıyla teröre tek bir çakıl taşını bile vermemiştir, teslim etmemiştir. Sadece şunu düşünüyorum. Zaten örgütü biz paramparça ettik.
Hı hı.
Niye yeni önder özenler olsun? Bak Eren Bülbül'ün annesi dedik çıktı dedi ki başka yani artık bu acılar bitsin dedi.
Evet.
Şöyle acılar bitsin. Biz şunu savunmuyoruz. Hep vurguladık ya. Hani Sevr tipi bir barış mı? Lozan tipi bir barış mı? Bizim şu an yaptığımız aslında Lozan, PKK'nın Lozan demesine bakmayın. Az önce konuştuk. Ama Lozan tipi bir barış demeyeyim de çözüm var. Lozan tipi bir çözüm. Terör örgütü silahları bırakacak. Artık faaliyet. Ha, şu olabilir bak, bazı bir hinlikleri var. Mesela PKK adıyla çalışmaları sonlandırdık diyor. Silahları bırakıyoruz diyor. Tamam, kendimizi feshetme Öcalan söylüyor.
Hı hı.
Ama bir cümlede de onu söylüyor. Yarın öbür gün bir grup der ki kardeşim PKK adıyla çalışmaları sonlandırdık, şu adla devam edeceğiz diyebilir. Yani bunu söyleyen olursa, ha, bunu söyleyerek ha, esas mesele o.
Bazı gruplar çıkacaktır. Çıkacaktır. Onların da başı ezilir.
Biz terörle mücadeleyi zaten devam ediyoruz.
Şimdi bak dediğin çok nokta çok doğru.
Yani
Uzatmayacağım ama oraya ekleme yapayım. Çünkü ben şimdi 2 gündür yayınları izlerken biz kullanmıyoruz bunu.
estağfurullah.
Bizim için söylemiyorum. Fakat bunu da burada izleyenlere hatırlatmak isterim. Ben bu süreçte geldiğimiz noktada da barış ve savaş ifadelerinin kullanılmasına karşıyım. Barış ve savaş iki ülke, iki ordu arasında yapılır.
Tabii.
Meşru, işte savaşın meşrusu olmaz da işte savaş hukuku içinde olan bir kavram meselesidir o savaş ve barış.
Tabii.
Biz terörle mücadele ettik. Terörist bir kalkışmanın, bir ayaklanmanın başını ezdik. Bir terör örgütünü diz çöktürdük.
Tabii.
Bunu böyle anlatmamız lazım.
Tabii. Aynen öyle.
Barışmadık biz kimseyle.
Aynen öyle.
Biz kimseyle de savaşmıyorduk.
Ya en yumuşak ifadesi örgüte silah bıraktırdık arkadaş.
Biz terörle mücadele ediyorduk.
Kendisini feshettirdik. Bitti.
Kendini, ya PKK pes etmek zorunda kaldı.
Feshettirdik.
Pes etti.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yani ama işte bu ifadeleri dikkatli kullanmak lazım. Bunlar hassas.
Tabii, tabii. Bizim çünkü şehit ailelerimiz var.
Öyle tabii ki.
Bütün milletimizin hassasiyeti var.
Tabii. Tabii.
Ek olarak şehit ailelerimiz var, gazilerimiz var. Bizim Güneydoğu'da çok şehidimiz, gazimiz var mesela.
Ya hala şu an terörle mücadele ediyoruz bu arada, unutmayalım.
Yani
Bak hala sahada şu anda bizim askerimiz, emniyet görevlimiz, istihbaratçımız şu an hala devam ediyor.
tabii, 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 tabii. Ya şeyi hatırla Barış, Cemil Bayık ne dedi?
Onu da unutmayalım.
Bak bu meseleler konuşurken yani kongre yani deyim yerindeyse ne kongre toplaması, üstümüzde SİHA'lar geziyor dedi.
Ha, tabii hatırlasana onu. Tabii. Tabii.
Kafamızı dışarı çıkartamıyoruz dedi. Deyim yerindeyse bunu söyledi yani.
Aynen öyle söyledi. Tabii tabii söyledi.
Yani baktığın zaman demek ki biz başarmışız bu adamların hangi taleplerini kabul edeceğiz ki zaten?
<clears throat>
Ya onlar kuyruğu dik tutmaya çalışsın.
Evet.
Bakın bizim sayemizde oldu. Yok yüzyıllık inkar imhası, işte saçma sapan soykırım cümlelerini istediği kadar kullansın. Ya bu dönem bitti artık.
Evet.
Türk yüzyılı başlıyor. Birileri hala geçen yüzyılda kaldı yani.
Biz de işte o yüzden bunu konuşurken hassas davranacağız, dikkatli olacağız, kavramlara dikkat edeceğiz. Bu önemli. Biz bunu seninle yıllardır yapıyorduk.
Bir cümle daha söyleyebilir miyim? Tabii, tabii, tabii.
Ben diğerleri için söylüyorum. Tabii buyur, buyur Ceyhun.
Çok önemli bak kavramlar. Bak bir cümle daha katkı olsun diye söyleyeyim. Şimdi Lozan sonuçta dini ayet değil. Beşeri bir anlaşmadır. Her beşeri anlaşma tartışılabilir. Biz Lozan'ı tartıştırmayız. Neden? Çünkü bu dönem tartıştırma dönemi değil. Ama bak Atatürk dahi Lozan'ı değiştirmiştir. Boğazlar'da komisyon vardı, uluslararası komisyon. Lozan ilk imzalandığında.
Doğru söylüyorsun. Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Montreux'le biz Lozan'ın o ilgili maddesini değiştirdik. Türk Boğazları yaptık ve doğrusunu yaptık. Hatay Lozan'da neredeydi?
Doğru.
Suriye sınırları içindeydi. Hatay'ı ana vatanımıza kattık. Ana vatana geldi Hatay. Lozan'a aykırı. Baktığın zaman Lozan'ı biz aslında Lozan'ı bozmadık biz. Bak güncelliyoruz. Lozan'ı güncelleyebiliriz de onu da söyleyeyim yani.
Hı hı. Evet.
O açıdan birileri böyle şey gibi dini metin gibi bakıyor. Öyle gökten gelen bir ayet gibi bakıyor. Değil. Beşeri anlaşmadır.
Ya Türkiye lehine güncelleşmesinden ben de yanayım.
Güncellenebilir.
Mesela adalar mesela.
Türkiye'de yine biz rahatız.
Bak şimdi bir şey atayım oraya, bir kılçık atayım.
<laughs> Mesela
Bir kılçık atayım mesela, değil mi?
<laughs> aynen öyle.
Lozan'ı biz kendi lehimize şöyle geliştirebiliriz. Şu Ege'ye bir bakalım hep beraber ilerleyen süreçte mesela.
Bakalım abi, Güneydoğu'da müthiş tecrübe kazanmış ve terör örgütünün silah bırakması dolayısıyla artık deyim yerindeyse orayı biraz garantiye almış. Kahraman ordumuzu, şehadete odaklı ordumuzun yavaş yavaş Ege kıyılarına aktarıldığını, kaydırıldığını düşün mesela.
Mesela, mesela.
Lozan <laughs> yani
<laughs> Bak ne güzel gülmeye başladık değil mi? <laughs> Olacak, olacak. O da olacak. O da olacak.
İnşallah, inşallah o da olacak.
İnşallah o günleri de göreceğiz inşallah.
O da olacak inşallah.
Peki Ceyhun, ağzına sağlık.
Yani o 12 adayı da göreceğiz. Kıbrıs Türk Devleti'nin ilanını tüm dünyanın kabul ettiğini de göreceğiz.
Aynen öyle. Aynen. Aynen öyle. Başka bir şeyler konuşacağız inşallah bundan sonra.
Başka şeyler de konuşacağız. Musul'da konuşacağız ben. Ama Musul, Irak.
İnşallah.
Irak bizim dostumuz. Şu an karışmayayım ama.
Dur şimdi, dur ortalığı karıştırma, dur gözünü seveyim. <laughs> Tam bir şeyin ortasındayız.
Zaten ama sana bir şey diyeyim mi? Türkiye ile Irak'ın, Türkiye ile Suriye'nin çok iyi ilişkiler geliştirdiği bir ortamda zaten biz misak-ı milli pratikte gerçekleştirmiş oluruz. Halep hem bizim olur hem Suriye'nin olur.
Öyle öyle öyle.
Musul hem bizim olur hem Irak'ın olur.
Bu açıdan sorun yok yani. Ama esas senin dediğin gibi Doğu Akdeniz ve Ege'ye bir bakmak lazım.
Sıra geliyor inşallah. Ceyhun ağzına sağlık.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sen bu arada Diyarbakır'dasın.
Senin de ağzına yüreğine sağlık.
Belki yarın bize biraz Diyarbakır'ı anlatırsın.
Tabii.
Bu süreç orada nasıl yankılanıyor?
İnşallah ben yeni geldim.
Belki görüşeceğin, konuşacağın kişiler olur. Oradan da izlenimlerini aktarırsan güzel olur. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Ağzına sağlık. Bugünlük bu kadar diyelim. Dostlara selamlar olsun. Yine hatırlatalım. Bir beğeniyi, yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı unutmayalım. Görünenin arkasından bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.